Merhaba Kadir Bey. Öncelikle burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Nasılsınız?
İyiyim. Sunumdan çıktıktan sonra daha bir rahatladık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi daha iyi.
Sıcağı sıcağına o zaman sohbetimize başlayalım. Aktif Bank bugün Türkiye'nin en geniş fintech ekosistemlerinden birini yönetiyor. Sizce güçlü bir fintech ekosistemi inşa etmenin temel bileşenleri neler? Yani bu yolculuk özellikle sizin için nerede, nasıl başladı?
Benim şahsi olarak yolculuğum Aktif Bank kapısından içeri girer girmez başladı. Çünkü Aktif Bank'a gelmemdeki en büyük motivasyonlardan bir tanesi daha önceki kurumda 20 sene teknoloji üreten biri olarak buradaki hikayeyi gördüğümde benim için büyük bir motivasyon kaynağıydı. Çünkü bankadan daha çok fintech dediğimiz yapıların teknolojisini üretmek ve yönetmek büyük bir motivasyon katkısı oldu benim için.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra işin içine girince ne kadar çok oyun alanı teknolojik olarak da iş anlamında da
Hı hı.
çok daha geniş bir bakış açısı sağladı. Çünkü daha önceki kurumda hep bankaların teknolojik altyapılarını yönettik ama buraya geldiğimizde hayatın sadece bir bankadan ibaret olmadığını, işte Paso'yla, OPT ile, Paynekolay'la, Aktif Portföy'le bambaşka bir dünyanın olduğunu, insanlara dokunmanın çok daha farklı yollarının olduğunu gördük.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bugün bankaların hepsi şubeler yavaş yavaş kapanıyor. Artık şubecili bankacılıktan daha çok bireysel bankacılık dediğimiz her insanın hayatına farklı şekilde dokunacak servisler üreten yapılara dönüşmeye başladı.
Hı hı.
Aktif Bank'ta kendine ait bir şube yapısı yoktu fakat ciddi bir müşteri tabanı vardı ve müşterilere dokunuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Biz de o dokunmayı bankayı ve iştirakleri katarak nasıl sürtünmesiz bu insanların hayatına dokunuruz, onların işlemlerini nasıl daha hızlı gerçekleştiririz, buna kafa yorduk.
Hı hı.
Bunları tabii tek yapabileceğiniz şey teknolojik yatırımlarla, teknolojik dönüşümlerle. Çünkü bundan sonraki hayat artık bankalar müşterilerin hayatına gitmek zorunda. Bu tabii tek tek gitmektense müşterinin olduğu yere.
Hı hı.
Bugün baktığınızda aslında insanların bir bankaya ihtiyacı yok. Sadece maaşlarının yattığı, kredi çektikleri ya da yatırım yaptıkları yerler.
Hı hı.
Ama siz her gün, her hafta mutlaka bir markete gidiyorsunuz. Bir e-ticaret sitesinden alışveriş yapıyorsunuz.
Hı.
Ve insanlar orada. Bütün bankalar gibi biz de o insanların hayatına orada nasıl dokunuruz dedik ama iki ayrı akıl olarak değil, iki ayrı kültür olarak değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunları yöneten kısımda da olalım, finansal tarafı sağlayan kısımda da olalım.
Hı hı.
Ve biz bunları aklı birleştirdik ve yavaş yavaş buralara yatırımlar yaptık. Fakat bu yatırımları yaparken teknolojik yenilenmeye de çok önem verdik.
Hı hı.
Son 3-4 senedir aslında kendi içimizde bu devrimleri yaparak insanların hayatına dokunmaya çalışıyoruz.
Fintech dünyası aslında hızla dönüşüyor diyebiliriz. Yani ekosistemin sürdürülebilir büyümesini sağlamak için Teknoloji altyapısında hangi stratejik yatırımları önceliklendiriyorsunuz?
Aslında yavaş yavaş insanlar teknolojiyi yönlendiriyor gibi bir şey. Bugün baktığımızda biraz önce de söylediğim gibi Türkiye'de 126 milyon dijital bankacılık kullanıcısı var. Bunların 120 milyonu mobil bankacılık. Bu zaten diyor ki insanlar mobili seviyor ve sizin mobilde olmanız gerekiyor. Ve biz de mobil bankacılığa yatırım yaptık. Fakat o tek başına yeterli kalmıyor. Siz sadece mobil bankacılık uygulaması kullanıyorsunuz ama yatırım yapmak istiyorsunuz, kredi çekmek istiyorsunuz, para transferi yapmak istiyorsunuz ve bunu sadece artık Türkiye'de değil, uluslararası seviyede yapmak istiyorsunuz. Uluslararası yatırımlar yapmak istiyorsunuz. Ve biz bunları nasıl yaparız diye kafa yorduk. Biz bir taraftan da bizim için ekstra farklı olan kısım, biz bir mevduat bankası değil, yatırım bankasıyız. Bizim şu an kendi mobil bankacılık üzerimizden işlem yapan insanların hepsi nitelikli yatırımcı olarak geçiyor. Yani neye yatırım yaptıklarını çok iyi bilmek zorunda. Biz de onu çok iyi anlatmak zorundayız. Tabii nitelikli insanlarla çalışarak onlara hizmet vermek bize ekstra zorluklar getiriyor. Çünkü o insanlar ne istediğini biliyor. Sadece para transferi istemiyor. Ben paramı nasıl daha farklı değerlendirebilirim ve ne kadar çeşitli değerlendirebilirim? Bunlara kafa yorduk. Biz sadece Türkiye içerisinde değil, dediğim gibi OPT ile dünyanın herhangi bir yere transfer yapabiliyorsunuz ve yakın zamanda yurt dışına anlık herhangi bir hisse senedine, ETF'lere yatırım yapabilir hale geleceksiniz. Bunları söylem olarak söylemek çok kolay geliyor da teknolojik olarak geliştirmek ciddi kafa yormak gerekiyor. Çünkü bir taraftan da hani tırnak içinde söylüyorum, teknolojiyi geliştirmek kolay fakat problemi çözmek çok zor. O problemi biz şu an nasıl çözeceğimizi, çünkü baktığınızda herkes bir para transferi yapabiliyor. Herhangi bir mobil bankacılık uygulamasından yatırım yapabiliyor. Ama problem yaşadığında o problemi nasıl çözeceğinizi bilmek o size ekstra bir güç katıyor ve onu teknolojiye yansıtmak ekstra bir güç katıyor diyebilirim.
Kullanıcı deneyiminden biraz bahsedelim. Bu fintech ekosistemi nasıl yansıyor kullanıcıya? Yani bu alanda nasıl yenilikler yapıyorsunuz kullanıcı özelinde?
Aslında hani arka tarafta mutfakta siz teknolojiler üretiyorsunuz, eski yeni birçok yatırımlar yapıyorsunuz vesaire. Fakat müşteri tarafına geldiğinizde müşteri arka tarafta sizin hangi teknolojiyi kullandığınızla ilgilenmiyor. Ben o işlemi ne kadar da yapıyorum, ne kadar kolay yapıyorum. Eskiden siz bir yere ödeme yapmak istediğinizde, bir mağazada ödeme yapmak istediğinizde ne yapıyorsunuz? Ya cebinizden para çıkartıyorsunuz, o parayı çıkarabilmek için ATM'den gidip para çekmeniz gerekiyordu. Ya da bir kredi kartınız olması ya da debit kartınız olması gerekiyor. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Bankanıza gideceksiniz, bir kart başvurusunda bulunacaksınız, kartınızı alacaksınız, paranızı yatıracaksınız, bu tarafa geleceksiniz, ödemenizi yapacaksınız. Artık dünya çok değişti. Sizin hangi bankadan ne tür işlem yapacağınızın çok önemi yok. Cebinizde bir mobil uygulama varsa anında ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz ya da Bir e-ticaret platformunda ödeme yapmak istediğinizde anında para transferi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Anında sepette kredi kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir ayrı platforma ya da fiziksel olarak bir şubeye gitmenize gerek yok. Bunun tabii regülasyon kısmı Türkiye'nin en büyük avantajlarından biri, regülasyonla kendini çok hızlı geliştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz 2021'de hayatımıza dijital onboarding girdi ve yaklaşık 2-3 dakikada bir bankada hesap açabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten 120 milyon rakamının insanları, Türkiye'deki insanlar da teknolojiye çok yakınlar ve yatkınlar.
Hı hı.
Kullanmayı da seviyorlar.
Hı hı.
Ortalama bugün bir insanın cebinde 2 tane kredi kartı var.
Hı hı.
Mobil bankacılığa baktığınızda neredeyse ortalama 3 bankada hesapları var. Biz o teknolojiyi müşterinin hayatını sürtünmesiz olarak nasıl çok hızlı gerçekleştirebiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Aslında en çok kafa yorduğumuz hikayelerden biri o. Onu da iştirak oyuncularımızla beraber yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Aslında bunu sormak istiyordum. Regülasyon ortamı, kullanıcı davranışları, finansal kapsayıcılık gibi başlıklarda ele aldığımız zaman en kritik fırsatlar ve zorluklar neler?
Regülasyon bir taraftan çok iyi, bir taraftan çok kafa yorulması gereken bir şey.
Hı hı.
Çünkü hızlı gitmek tabii ki herkesin istediği şey hızlı gitmek. Yani bugün fintech'in banka dışındaki finansal teknoloji üreten kurumların çoğu bankanın içerisindeki o sürtünmeli hayattan kurtularak bir an önce insanlara hizmet verebilmek için kafa yoruyor.
Hı hı.
Fakat o regülasyon kısmını atladığında başına çok büyük işler gelebiliyor.
Hı hı.
Banka tarafı da bankalar, bankacılık hani 30 sene 40 sene öncesinin değil, insanlık var olduğundan beri neredeyse bir finansal hayat var.
Hı hı. Hı hı.
Öyle ya da böyle bir para veya bir ödeme aracı insanların hayatında var. Türkiye'de de bankacılık neredeyse 100-200 senelik ve ciddi bir know-how birikimi var. Bugün bir Tier 1 bankaya gittiğinizde sorduğunuzda bu bankada hangi işlemler yapıyor diye bir kişiye sorduğunuzda o ancak %10'unu anlatabilir.
Hı hı.
Çünkü devasa yapılar, belli bir alışkanlıkları var.
Hı hı.
İşte bunları çözmeye çalışan fintechler de çok hızlı gittiğinde arada regülasyon problemi çıkıyor.
Hı hı.
O regülasyonu yönetemediklerinde insanlara düzgün hizmet veremiyorlar.
Hı hı.
Bizim de işte yapmaya çalıştığımız o sahadaki insanların taleplerini dinlemek, fakat bankacılık aklıyla bunları yan yana getirmek, bu göründüğü kadar kolay olmuyor.
Hı hı.
İşte yine sunumda örnek verdiğim dünyadaki projelerin %70'i entegrasyon projeleri, bunların yarısından çoğu fail oluyor.
Hı hı.
Nedeni de iki tane ayrı kültürün ortak bir şey çıkarmaya çalıştığında eğer regülasyon, eğer mevzuat tarafında bir çakışması varsa o iş başarıya ulaşmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onu tek yönetim altında işte sahada tamamen bankadan bağımsız genel müdürlerin yönettiği ayrı iştirakler var.
Hı hı. Hı hı.
Bankada bir akıl var. Bunları yan yana koyup aynı masanın etrafında çarpıştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Burası Göründüğü kadar kolay olmuyor.
Türkiye'de fintech ekosistemi gittikçe ciddi bir şekilde genişliyor. Ama bu ekosistemi genişletirken işbirliklerinin rolü de çok önemli. Bu rol nasıl şekilleniyor? Öncelikle bunu merak ediyorum ve startuplar, teknoloji sağlayıcıları, işte geleneksel finans kurumlarıyla kurduğunuz ortaklıklar size nasıl bir rekabet avantajı sağlıyor?
Bizim söylemimiz Türkiye'nin en büyük finansal ekosistemiyiz dediğimiz ekosistem kelimesi bizim için artık o DNA'mıza işlemiş bir kelime.
Hı hı.
Biz kendi ekosistemimizi kurduk ama sadece onunla yetinmedik. Aslında biz şu an ekosistemin yarattığı servisler var. İşte dediğim gibi biletleme, UPT, aktif portföy gibi.
Hı hı.
Fakat bunlar yeterli değil. Bunların dışında da birçok oyuncuya ihtiyacınız var.
Hı hı.
Biz bunları nasıl yapıyoruz? Biz kendi oyuncularımızın sağlayamadığı servisleri dışarıda arıyoruz.
Hı hı.
Bizimle beraber ortak ürün geliştirmesini sağlıyoruz. İşte Atlas'ın altında Atlas dediğimiz bugün herhangi bir bankanın veya finansal kuruluşun kredi kartı, debit kart, prepaid çıkartacağı bir yapı.
Hı hı.
Fakat o yapının içerisinde ona yakın tamamen bizim ekosistemin dışında dışarıda bize servis sağlayan firmalar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz beraber aslında Atlas'ı yarattık. Banka tarafına da baktığınızda yettiğimiz kısma kadar kendimiz veriyoruz.
Hı hı.
Yetemediğimiz kısımda dışarıdan firmalarla beraber oturuyoruz ve şu an ona yakın firmaya biz yatırım yaptık.
Hı hı.
Yatırım yaptığımız firmaların servislerini kendimiz kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz onlara bankacılık veya ekosistemin know-how'ını koyuyoruz ve onların da gidip bu servisleri başkalarına sağlamasını, çünkü o know-how ne kadar bir ürünün bir aklın içerisinde gelişirse sizin verdiğiniz hizmetin kalitesi daha yukarı çıkıyor. Çünkü hani bilgi güçtür hikayesi.
Hı hı.
Biz o iştirakleri kurmamızın sebebi de sahada ne oluyor?
Hı hı.
Yani bankacının bakmasıyla o insanın birebir sahada olması arasında ciddi fark var. İşte onları birleştirip ortaya bir ürün, bir bilgi, bir servis çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki gelecek 5 yıl için baktığınızda Aktif Bank Fintech ekosisteminin vizyonunu nasıl tanımlarsınız? Sizi en çok heyecanlandıran teknoloji veya iş modeli trendleri var mı? Varsa bunlar neler? Gelecek 5 yıl için.
Ya bizim için şu an önümüzdeki 5 yıl UPT ile beraber remittance dünyası, bu instant payment dünyası çok kritik.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işte bu sene içerisinde Amerika'ya da, Avrupa'ya da, Çin'e de, Özbekistan'a da bazı oralarda ne oluyor? Hani insanların hayatları nasıl değişiyor? Bunları birebir yaşamak için görüşmeler yapmaya gittik.
Hı hı.
Orada gördüğümüz herkesin şu an evet bir ödeme işte bu kredi kartı debitle yapabildikleri var. Onlar zaten Türkiye'de fazlasıyla gelişmiş ama remittance, bu cross border payment dedikleri hikayenin çok kritik olduğunu gördük.
Hı hı.
Çünkü işte 1 trilyon dolara yakın bugün para hareketi var dünyanın üzerinde. Bunun önümüzdeki 5 sene içerisinde katlanarak devam edeceği öngörülüyor.
Hı hı.
Çünkü insanlar bir yerden bir yere hareket etmeye başladı. Biz orada olmak için neler yapabiliriz diye kafa yorduk.
Hı hı.
Daha çok MEA bölgesinde ve Orta Asya'da bunu tecrübe ettik. Orada her gittiğiniz ülkede UPT markası çok güçlü. Neredeyse 10 ila 15 bankada bizzat varız. Oraya çok ciddi yatırım yapacağız ve onun etrafına bir dünya öreceğiz. Çünkü para transferi demek o para transferinin yapıldıktan sonra harcanması anlamına geliyor. Biz oralarda nasıl olabiliriz? Buna çok ciddi kafa yoruyoruz. Pasoyla insanların yaşamına nasıl dokunabiliriz? O tarafa ciddi kafa yoruyoruz. Ve bu söylediğim iki kurum aslında bir banka değil. Bunlar insanların hayatına üç noktada dokunan uygulamalar. Bir de teknoloji üretimi. Biz Türkiye'de bu söylediğim ekosistemler arasında ciddi teknolojiler, ciddi know-how'la beraber ürünler ortaya çıkardık. Bu ürünleri yurt dışına nasıl konumlandırırız? Çünkü işte Avrupa'da son 2-3 senedir hep işte BNPL, Buy Now Pay Later denen hikayeyi biz aslında 25 senedir tecrübe ediyoruz. Bizim için çok olağan bir şey. Biz bu tecrübeleri oraya taşıyıp insanların hayatına nasıl dokunabiliriz? Bu know-how'ı, tecrübeyi, teknolojiyi oraya nasıl transfer edebiliriz? Buna kafa yoruyoruz. Bankamız yine Aktif Bank olarak burada hayatına devam edecek ama biz iştiraklerimiz ve teknolojilerimizle dünyanın herhangi bir tarafında hizmet olarak bu ürünleri sunmak istiyoruz. O tarafı bizi çok ciddi heyecanlandırıyor. Çünkü yani ben bankanın teknoloji tarafını temsil ediyorum. İş kollarının bambaşka stratejileri de olabilir.
Peki sizden son olarak zirveyi değerlendirmenizi istesek.
Söylediğim gibi zirve organize etmek gerçekten çok zor. Biz geçen sene bu işe giriştik. Neredeyse 6 ay gece gündüz <laughs> bir günü planladık. Hiç kolay olmuyor. Sadece o saat saat kimin konuşacağını, o sunumların nasıl gerçekleşeceği zor, çok zor. Tebrik ediyorum. Bir de bunu 3 gün yapmak çılgınlık gibi bir şey. Çok güzel kalabalık, çok güzel networking imkanları, çok güzel. Zaten buralarda bu gibi etkinliklerde insanların iletişimi çok daha artıyor. Çünkü daha çok hani LinkedIn'den, gazete haberlerinden devam ediyorsunuz ama burada birebir de konuştuğunuzda o networking imkanlarında veya sahnede neler, diğer kurumların neler yaptığını dinlemek bizim için çok kritik oluyor. Çünkü geçen sene biz sene ortasına gittiğimiz bir etkinlikte sahnede dinlediğimiz bir stratejiyi duyduktan sonra gelip kendi stratejimizi değiştirebildik. Tebrik ediyorum. Güzel bir etkinlikti.
Çok teşekkür ederiz yanıtlarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.